Eskişehir'de 26 gün önce kaybolan ve o günden beri aranan 64 yaşındaki şizofreni hastası Nazmi Önal'ın parçalara ayrılmış cesedi bulundu. İlk incelemede Önal'ın cansız bedeninin sokak hayvanları tarafından parçalanıp farklı alanlara taşındığı tespit edildi ama zavallı adamın nasıl öldüğü henüz bilinmiyor. Önal'ın kesin ölüm nedeni otopsinin ardından netlik kazanacak.
26 gündür kayıptı. Cansız bedeni parçalara ayrılmış halde bulundu. 64 yaşındaki Nazmi Önal'ın ailesi, komşuları şokta.
Bir bacağı bir yerde bulunuyor, kafası bir yerde bulunuyor, ayağı bir yerde bulunuyor. Elbiseleri bir tarafta.
Eskişehir'de yaşayan şizofreni hastası Önal, 26 Eylül'de evinden çıkmıştı. 64 yaşındaki adamı bir daha gören olmadı.
Bundan önce de kaybolmuştu. 2 gün sonra bulunuyordu veya bir gün sonra bulunup geliyordu.
Nazmi Önal'ı 50 kişilik ekip kaybolduğu bölgede günlerce aradı ancak bir ize rastlanılmadı. Mahalleden biri önceki gece farklı yerlerde ceset parçaları bulunca jandarmaya haber verdi. Kadavra köpeği detaylı arama yaptı. Elbise parçaları kayıp adama aitti. Farklı yerlerde bulunan ceset parçaları ise otopsiye gönderildi.
Ayağını şeyde buluyorlar. Bizim eski muhtarın evinin önünde buluyorlar. Köpekler taşımış büyük ihtimal.
Hayvan nasıl getirebilir bunu? Bu nasıl bir vicdansızlık, bu nasıl bir insanlık?
Talihsiz adamın cesedinin sokak hayvanlarınca parçalanıp farklı yerlere taşındığı belirtiliyor. Ancak ailesinin şüpheleri var.
Siz öldürüldüğünü mü düşünüyorsunuz abi?
Yani şüpheler onun yönünü gösteriyor yani.
Cebinde sigara paketi de varmış, nüfus kağıdı da varmış. Yerlere düşmemiş. Köpek getirse sürürken cebinden sigara düşer.
Soruşturmadaki şüpheler otopsi sonucunda netlik kazanacak.